Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alone Meerkat. Bugün birlikte serimizin 25. videosunu çekiyoruz. Rank sistemi sıfırlandı. Rank 5'e attı benim. Sanırsam. Ama bir eşleştirme sisteminde bir sıkıntı var. Zaten katil videolarından da görüyorsunuzdur. Çok büyük sıkıntı wraith. Hiç sevmem. Hiç sevmiyorum wraith ya. Hiç. Bana kalırsa çok güçlü. Yani o Clock'tan çıkarken aldığı speed boost gerçekten abartı ya. Başkasının peşindeyken biz şunu da bitirelim. Yani yine öyle aman aman kötü oyalamadı açıkçası ama ben bunu bitiremeyeceğim sanırım. Ne diyorsun? Yok artık. Aa. Şöyle kaçayım, bizimkilere şey bırakayım. Şu altında siyah duman çıktığında ya bozuldu demek kılığı. Aa, yapamadım. Bu da yeni böyle bir sağ sol şöyle ha. Okudum okudum.
Sal sal. Şu camdan atlarım belki, bir palet de varmış burada. Geleceğim mi hala peşimden? Yok. Güzel oyaladık, güzel oyaladık. Güzel, ben de şu jeneratöre başlayayım. Burada hala bir paletimiz var. Onu tekmeledi. Başka jeneratör bulalım. Valla burada bir palet kaldı oyunda başka. Bayağı palet harcadık bizi kovalarken. O onda. Keşke buraya getirmezsen ama.
Da kaçacak yerimiz yok. Neyse. Olan bize oldu. Kapıyı açın abi. Heh, o açıyor kapıyı. İlk asılışım. Ben inanıyorum takım beni kurtarır ya. Kendimi hillersem çok tatlı olur. Çok iyi. GG. Çok güzel maçtı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Sağ üstte de bir playlist'e gidebileceğiniz bir işaret var. Oradan da diğer videolara ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.